Arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun bütün arkadaşlarıma ve dinleyenlere. Ben 1962 doğumluyum. Ben bu sanata 10 yaşında, 8 yaşında başladım. 10-12 yaşlarında babamın yanında kemancı olarak gitmeye başladım. Nereden baksan şu anda benim yaşım 63'ten 64'e girmek üzere. 55-56 senedir bu sanatı yapmaktayım. Ve elimden geldiği kadar da icraat yapıyorum. Sıkıntım yok. Şimdi çalacağım, söyleyeceğim. Onda gerisinde siz karar vereceksiniz arkadaşlarımın sayesinde. Saygılar, sevgiler.
İlk önce bir Neşet Baba'dan çal.
Neşet Baba'dan çalacağım, bir uzun havasını çalacağım.
Evet.
Ondan sonra ben arkadan kırık parçalarını çalacağım. Öbür Müslüm, bunları geç, onlar bize gelmiyor.
Evet. Neşet Baba'dan, Çekici Ali'den, Muharrem Ertaş'tan.
Tamam. Aman giye giye de eskitmişsin Allah. Allah'ım. Başıma getirdin türlü Allah Allah'ım. Ne dedim sevdiğimde desene beni, vay beni. Yoksa yemin ettin gelmemesine.